Özgüven eksikliğinin olduğunu düşünüyorsan bu videoyu izle. Çünkü özgüven eksikliğini nasıl bir süper güç olarak kullanabilip hayatını başka noktalara getirebileceğinden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle çocukluğunla ilgili anılarını düşünmeni bir istiyorum. Çünkü çocukluğuna baktığın zaman ne kadar cesaretli olduğunu göreceksin. Çünkü çocukluğumuzda bizim yaralarımız yok, hayata karşı yenilgilerimiz yok, aileden gelen değişiklikler yok. Hayata karşı tecrübemiz çok az olduğu için de hayal gücümüz çok yüksek ve bu hayal gücünü hiçbir şekilde çekinmeden kullanabiliyoruz. Hatırlıyorum 6-7 yaşlarındaydım. Didim'de o zaman çocukluk arkadaşımla beraber turistlere çok özenirdik. İngiliz turistler çok fazla geliyordu o zaman Didim'e. Ve bir gün aramızda böyle başka bir dil uydurduk. Sanki yabancı turistmişiz gibi davranarak her gittiğimiz yerde öyle konuşuyorduk. Bakkala öyle giriyorduk, sahilde öyle konuşuyorduk. Her yerde bu şekilde çekinmeden konuşuyorduk. Yani insanlar bizim hakkımızda ne düşünüyor kısmı hiç umurumuzda değil. Kendimizi rezil mi ettik, güldürdük mü önemli değil. Problem değildi. Bunu ilerleyen yaşlarda yaparsanız insanlar size deli gözüyle bakarlar. İşte ilerledikçe yaşımız, hayat tecrübelerimiz de gelişmeye başladıkça, hayatla ilgili şeyleri öğrendikçe, yenilgiler gördükçe, problemler yaşadıkça bu sefer korkularımız da daha fazla artmaya başlıyor. Ve büyüdükçe ben özgüven eksikliğimin daha da arttığının farkına vardım. Evet, belki sosyal çevrem çok fazlaydı, insanlarla konuşabiliyordum. Hatırlıyorum 2. veya 3. sınıfta kızlara not yazıp not gönderirdim. Onlara ne kadar sevdiğimi söylerdim. Hatta bir gün sınıf annelerimizden biri bir gün gelip beni uyarmıştı. Çünkü beni bir kere öpersen senin peşini bırakacağım notu yazmıştım. O zaman bir arkadaşım bu tavsiyeyi vermişti bana. Ve kızın annesi okula gelip benimle konuştu çünkü kız ağlamıştı bundan dolayı. Bu kadar cesaretliydim o zamanlarda. Sonrasında hayat tecrübelerimiz dediğim gibi ilerledikçe, ortaokula geldikçe bu sefer kendinize baktığınızda diğer çocuklarla kıyaslamaya başlıyorsunuz. İşte o çocukların ekonomik yaşantılarına bakıyorsunuz. Boyları sizden uzun oluyor. Arkadaşlarınız sizle ilgili şakalar yapmaya başlıyorlar ve kendinizi kabuğunuza çekmeye başlıyorsunuz. Ve bu olmaya başladıktan sonra da özgüveniniz daha da aşağıya iniyor ve duygularınızı bastırmak zorunda kalıyorsunuz. Özellikle zayıf bir çocuk olarak eski fotoğraflarıma baktığım zaman ne kadar çekici olmadığımın farkına vardım. Ve bu çekici olmayışım lisedeki hayatıma da yansımaya başladı. Yüzümde sivilceler vardı, çok zayıftım. Girdiğim basketbol takımında çok fazla forma zamanı alamıyordum. Neredeyse hiç oynatmıyordu hoca beni. Ve insanlar benim fiziksel zayıflığımla alay ediyorlardı. Bu şekilde de ben kendi özgüvenimi aşağıya çekmeye başladım. Reddedildim, istediğim kızlardan O ilgiyi göremedim. Evet, bazı kız arkadaşlarım oldu fakat istediğim o çok güzel dediğim kızlarla hiçbir zaman birlikte olamadım. Kız arkadaşım olamadı böyle insanlar ve bu benim özgüvenimi etkilemeye başladı. Üniversitede de hiç olmadığım biri gibi davranmaya çalıştım ki arkadaşlarım beni kabul etsin. Ve kendi otantikliğimi bu şekilde kaybetmeye başladım. Sonunda farkına vardım ki özellikle 24 yaşında kız arkadaşım beni terk ettiği zaman 53 kilo bir adam olarak dedim ki bunu değiştirmek gerekiyor. Ve kendime önem vermeye başladım. Fakat bu özgüveni değiştirmek uzun zaman aldı. Özgüven eksikliğinizi büyük bir güç olarak kullanmanın yöntemlerinden bahsedeceğim size. Öncelikle arkadaşlar, yeni yetenekler ve hobiler bulmanız gerekiyor. Eğer bir hobide ne kadar başarılıysanız özgüveniniz orada bir yükselecek. Basketbolu iyi oynayan arkadaşlarım her zaman daha popülerlerdi. Kızlar onları daha çok beğeniyordu. Neden? Çünkü adam basketbolda iyi olduğu için özgüveni de yüksekti o konuda. Belki kızlarla arası iyi olmayabilir fakat bir konuda yeterli olduğuna inandığı zaman özgüvenini de yüksek tutabiliyor. İşte bu yüzden genç yaşta bir yetenek, bir hobi bulup bu hobi üzerine çalışmanız gerçekten çok önemli. İkinci konu arkadaşlar, fiziksel görünüşünüzü değiştirmeniz size çok büyük fayda sağlayacak. Çünkü fiziksel anlamda güçlü olduğunuz zaman, fiziksel anlamda iyi göründüğünüz zaman yine bir özgüveniniz olacak. Aynaya baktığınızda kendinizi iyi hissedeceksiniz. Kendinizi iyi hissettiğiniz zaman da bu enerjiyi dışarıya yayacaksınız. Eğer spor salonuna yazılacak paran yoksa internette çok fazla bilgi var. Vücut ağırlığını kullanarak çok daha iyi şeyler başarabilirsin. Üçüncüsü arkadaşlar, özgürlüğünüzü bulmanız, ekonomik özgürlük. Siz eğer ne kadar fazla ekonomik anlamda bağımsızsanız birilerine, bu sefer insanlar size tavsiye veremezler. Aileniz size ne iş yapacağınızı söyleyemez. Arkadaşlarınız size işinizi daha iyi yapmanız gerektiğini söyleyemez. İşte bu yüzden bağımsızlığınızı da yakalamanız gerekiyor. Farklı yerleri bulup gezip dolaşıp gitmeniz gerekiyor. Evet, belki yaşadığınız ülkede ekonominin şartları zor olabilir şu anda. Arkadaşlar, baktığınızda ülkede çok fazla aslında online üzerinden yapılabilecek şeyler var. Ekonominizi sağlayabilecek durumlar var. Biz genelde bahaneler buluyoruz. Bahaneler bulduğumuz için de o istediğimiz şeyleri yapamıyoruz. Düşünün şimdi, çocukluğumuzdan bu zamana kadar çok fazla tecrübeler edindik ve bu tecrübelerin birçoğu aslında hayal kırıklığı. Hayal kırıklığı olduğu için de bu şeyi tekrar denemekten çekiniyoruz. Belki bir ilişkiye girdin daha önce ve bu ilişki seni çok fazla yaraladı. 3 sene boyunca o ilişkideydin ve kadın erkek ilişkilerinin artık nasıl olduğunun farkında bile değilsin. Çünkü hayatın boyunca 3 yıl boyunca sadece bir kişiyle o konuları konuşabiliyordun. Kendinle ilişkinin de aslında çok fazla kötü olduğunun farkına varıyorsun. İşte bu özgüven eksikliğinin en büyük problemi arkadaşlar, Kendimizin kim olduğunu gerçekten bilememek. Bunu yapabilmenin en önemli yöntemlerinden biri de kendinize biraz zaman ayırmanız. Daha önce bahsettiğim gibi önceki videomda Efendi Adamların Toksik Kırılganlığı videomda onu izlerseniz anlayacaksınız. Efendi adam olmak hayatımızı olumsuz yönde etkiliyor. Çünkü biz insanlara sürekli tamam demeye başlıyoruz. Daha fazla iyilik yapmaya başlıyoruz. Kadınların her istediğine koşmaya başlıyoruz ki bizi sevsinler, bizi kabul etsinler. İşte özgüvenimizin eksik olduğu noktalarda efendi adam tavırlarının çok fazla arttığını da görmeye başlıyoruz. İşte bu yüzden arkadaşlar cesaretli olmak hayatımıza çok büyük katkı sağlar. Çocukluk dönemlerinde olan şeyleri düşün. Bunu düşündüğün zaman hayal gücünün daha da yükseldiğinin farkına varacaksın. Çünkü çocukken bizim hayat tecrübemiz çok kısa, çok küçük ve hayal edebilme, hayal gücümüz de oldukça yüksek. Hayal gücümüz yıllar sonra düşmeye başlıyor. Neden? Çevremizdeki insanlar bizim daha gerçekçi düşünmemizi istiyorlar. Kendi limitlerini bizim üzerimize koyuyorlar. Düşünün mesela ben işi başlattığım zaman fitness antrenörlüğü Amerika'da benim eski eşimin ailesi de dahil, eski eşim de dahil bana destek olmak yerine ya işte full time bir yerde çalışsan da sağlık sigortasını alsan da bak herkes başarısız oluyor, kendi işinin sahibi olmak çok zor. Bu şekilde size kendi hayat tecrübelerinden bahsedip sizi limitlemeye başlıyorlar. Kendi limitlerini sizin üzerinize koymaya başlıyorlar. Bunu yaptırmamanın en güzel yolu da odaklanmak ve özgüveninizin yüksek olduğuna inanmanız gerekiyor. Her şey inançla başlıyor. Tıpkı ben çocukken konuştuğumuz dilin ne kadar gerçek olduğuna kendimi inandırdıysam, çevremdeki insanların ne düşündüğü umurumda değilse aynı mentaliteyi başka alanlara da koymak gerekiyor. Tabii ki bu hayat tecrübesi zor olduğu zaman, insanlar hayatında daha fazla yaralar gördüğü zaman bu sefer daha çekingen oluyor. Bazı insanlar bunu kullanamıyorlar. Bu aslında dediğim gibi sizin özgüven eksikliğiniz ve hayatta yaşadığınız problemler sizin en büyük gücünüz olabilir. Şimdi hayatıma tekrar geri dönüp bakıyorum. İyi ki de diyorum kız arkadaşım beni terk etmiş. İyi ki de o problemleri yaşamışım. Çünkü şu anki hale gelebilmemin en önemli kuralları o zorlukları çekebilmemdi. Bu yüzden hayatında şu anda zorluklarla mücadele ediyorsan bil ki o zorluklar sana daha fazla güç veriyor. O zorluklar sana diyor ki bir yolunu bulmak zorundasın. Eğer yolunu bulmazsan acı çekeceksin. Acı çekmemek için de çözüm bul. Bunların üzerinde çalış. Bunları kendine zaman ayır ve neleri başarabileceğinden kendine bahset. Bunu yaptığın zaman çok büyük değişimler göreceğine inanıyorum ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Kanalıma da abone değilsen kanalıma abone ol. Çünkü bu videolarda senin ne kadar başarılı olabileceğin, özgüvenini kullanarak, psikolojini kullanarak, zekanı ilerleterek, iletişimini geliştirerek nerelere gelebileceğinden bahsedeceğim. Bunlar güzel konular dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle, öperler.